Ailecek bu işi yıllardır yapıyoruz ve işimizden çok memnunuz. Babam T K D K ile ilgili bir toplantıya katılmıştı. Orada bu projeyle ilgili açıklamalar yapılmıştı. Babam orada bu projeyle tanıştı. Daha sonra gelip bizlerle konuştu, bize danıştı. Biz de ailecek işimizi daha iyi bir yere getirebilmek için bu projeye başvuru yaptık. Ve projemizi verdik. Bizim projemiz beş yüz kovanlık bir projeydi. Ben bu projenin devamında olarak markalaşmayı düşünüyorum. Bir web sitesi açıp markamı ortaya koyup bu balımızı tüm Türkiye genelinde tanıtıp tattırmak istiyorum herkese. Hasat için arıları iyi bir konuma getirdikten sonra Eylül ayına kadar hasata başlıyoruz. Peteklerimizi hepsini çıkartıyoruz. Kara kovan, süzme ballarımızı hazırlıyoruz, süzüyoruz. Polen hasatımız oluyor. Havalar soğumaya başlayınca da Eylül ayından sonra bir propolis hasatımız oluyor. Daha sonra hasat ettiğimiz tüm ürünleri depoya kaldırıp kendi halde satışa sunuyoruz. Ben T K D K'nın bana sunduğu pozitif ayrımcılıktan faydalandım. Genç kadınlarımıza, ev hanımlarımıza hiç çekinmeden, korkmadan gidip T K D K bu projeler için başvurmalarını öneriyorum. Kendi ayaklarının üzerinde durması için ekstra bir fırsat, faydalanmalarını istiyorum.